Misin buraya süper zeka Hasan?
Ben Şinasi ile aynı tarafta olmak istemiyordum.
Ya başka karşıda duramıyorsun.
Hasan gel istemiyoruz.
Başka
Şöyle.
Ben artık karşı maviyim ben bu saatten sonra.
Şöyle Nesrin yanlış anlama.
Biat ediyor.
Kuzey için birleşmeliyiz diyorum sadece sana, anlatabiliyor muyum? Mecburuz yani, aynı tarafta olmak zorundayız yani günün sonunda.
istemiyoruz.
Zaten geçen
Nesin bizi küçük görüyor.
Daha büyük bir sorunumuz var yani, ak gezenler.
Gezen Ercan.
Çıkamıyorum şu amına kodumun dizisinin <laughs> lorundan bir türlü çıkamıyorum ya. Ya bir gün Game of Thrones'çuluk oynayalım mı ya?
İzleyeceğim bunu artık ya.
Lütfen ya. Allah aşkına ya. Vallahi lütfen ya.
Bu şakaların geçmediği insanlar var ama aramızda çok utanç verici.
Ya Oğlum
Ben izlemedim mesela.
Ben de izlemedim.
Mesela bak.
Hiç utanmıyorum.
Ya.
İzleyeceğim abi, dünyanın en boş dizisinden geçerim abi.
Mami bak hadi diğerlerini izlememesine bir şey diyemem ama sen izlememene gerçekten suratına balgam atası geliyor biliyor musun sana?
Çok uzun abi. Çok uzun abi ondan.
Abi zaten Mami,
Öyle bir şey varsa bana da de.
Harbi yani suratına tüküresim geliyor ya senin şu anda.
5. sezona kadar izleyeceksin. 5'ten sonrasını izlemeyeceksin.
Kaç sezon ki oğlum bu?
İlk 97 bölüm Hasan.
8 galiba.
İlk 5 sezonu izle, başka bir şey izleme.
8 sezon
Game of Thrones yeni mi izlendi, niye bu kadar konuşuluyor?
sezon, 8 sezon.
Yo yeni izlenmedi.
Akıyor oğlum, deme öyle, akıyor.
Her dönem konuşuluyor. Ben bu yayıncılığa başladığım günden beri Game of Thrones göndermeli şaka çok yapmışımdır. Ha, kah anlaşıldı.
Doğru.
Kah anlaşılmadı.
Onlar da Night Online şakalarını anlamıyor ama.
Ha,
Onları da ben anlıyorum.
Bugün bir kelime dağarcığında bir şeyler var ya. Dur bakalım ne olacak.
<laughs> Bugün şiir okudum da gelmeden. <laughs> Yani Posta Gazetesi okudum.
Bulmaca çözmenin işte faydaları.
Mami, Game of Thrones bak bok bok şeyler izliyorsun.
Efendim? Artık öğrenciyim abi, ben derslerime odaklanıyorum.
Game of Thrones. Ha, o zaman tamam, tablete ihtiyacın yok. Film izleseydin bir tane tablet alırdın.
Var işte var, ders çözüyorum.
Tamam, demek ki film izlemiyorsun. Ender sen izledin mi Game of Thrones'u?
Ben izleyeyim abi, ben başlayayım o zaman.
Aa başlamamış.
Başlasın. Ender sen izlemedin mi Game of Thrones'u?
Yok, o zaman bu tablette ilk izleyeceğim o olsun.
Tamam ama hemen başla.
Sen kesin bir şeyler izlemişsindir.
Şimdi git başla birinci bölüme.
Tamam ama şu an bir uyuyayım önce de öyle izlerim sonra yarın.
Game of Thrones.
Uyurken aç, birinci bölüm akar gider.
<laughs> Yok, kaçırırım öyle.
Ben kitap okuyacağım abi, olur mu?
Nasıl?
Kitabını oku bayağı yersen.
Sen kitabını oku, 2,5 sene sonra görüşürüz.
Kitabını okuyacağım.
<laughs> Anca gelir amına koyayım 2,5 senede. <laughs>
Ben zaten onlardanım abi, izlememe gerek yok.
Mami nasıl uzatırsın oğlum okulu, bak üzüldüm vallahi mı?
Ben niye oğlum okula mı gidiyorum ben? Süper zeka
Dostum, Çağrı Ergün'ün matematik öğretmeni olmak istiyorsan abone ol.
mıyım?
O ne demek ya?
Niye üzüldü yani okulu uzatmama yani?
Okuyup da profesör mü olacak bu çocuk?
Harry Potter'ı atlatamadım ki hala. Benim içimde hala Harry Potter var.
Onu hiç izlemeyen ne oluyor abi?
Onu atlatamazsın abi, onu
O da var çünkü.
Neyse onu biliyorum ya.
atlatamazsın.
Harry Potter'ı hiç izlemeyene bir lafım yok.
Enes Harry Potter izlememiş olabilirsin biliyor musun?
Ben izlemedim.
Heh.
Harry Potter'ı izlemeyenler benim Hogwarts RP'den konuyu anladılar zaten.
<laughs>
El Clasico özeti geldi kegri maç sana. Maçı canlı izledik yayında.
<laughs>
Harry Potter'ın dizisi geliyormuş.
Çağrı şeyi izledin mi?
Yok.
Bu Ejder devamını. Ben de onu izlemedim
Yok.
House of
hala.
House of Dragon.
Ha, House of Dragons.
Ha bak ben onu izledim bir sezon bıraktım.
Amına koyayım, Game of Thrones izledim Mami.
Manyak mısın oğlum sen?
Bu da
Yani ana diziyi izlemeyip onu izlemende öncelik olarak onu vermen
Hasan mı önerdi sana bunu ya?
Farklı ama ya ikisi.
çok garip geldi bana. Şöyle söyleyeyim.
Şey kaçırmış gibi başlamadım.
Harry Potter'ın dizisinden büyük bir beklentim yok açık söylemek gerekirse.
Yok, tadı vermez ya.
Ben onun filmlerini de izlemedim zaten, bir beklentim yok.
Dizisinden bilmiyorum ne çıkar ne biter.
Ama biz hiçbir şey izlememişiz ya.
Ama o diziyi keşke şey yapsalardı yani. Farklı bir evrende, farklı bir evren demişim. Farklı bir dönemde mi geçiyor Harry Potter yoksa? Farklı bir dönemde mi geçecek?
O aynı şeyleri yapmayacaklar mı?
Yine Harry Potter'lar mı olacak yani?
Ne yapacaklar?
Yani filmdeki gibi aynı senaryo işlenecek dizide de.
İşte öyle olmasaydı daha güzel olurdu yani.
Aynen.
Ya devamı ya da öncesi olsa daha keyifli olabilirdi.
Oğlum Ender sen Hızlı ve Öfkeli de izlememişsin ki zaten.
Oha.
Evet. Geçen biri
O yok artık yani.
Salak izle, biri açtım buna.
izledik beraber.
Ya niye olmaz biliyor musun? Ya şimdi bazı karakterler kafada netlendi, anladın mı?
Ama yarım yarım izledim ben de.
Yerlerine yenilerini yerleştirmek uzun sürer yani.
Tabii canım.
Eski karanlık dönemi. Kimin dönemi biliyor musun?
Ben de bir dizi önereyim mi bu arada?
Evet.
Tabii.
Gilmore Girls.
Bunu yazamayız ki kanka.
Nasıl yazılıyor abi?
Gerçekten mi? Ben
Bunu biz yazamayız kanka. Önerdin ama.
Aa Çağrı ben sana bugün bir film açacağım.
Nasıl yazılıyor abi?
Gilmore.
Bugün Çağrı sana bir film önereceğim.
Evet.
Onu izleyeceksin. Bayılacaksın.
Söyle.
Konusu nedir?
John Carter iki dünya arasında.
Oo çok iyi lan Hasan, evet.
Hasan ben onu izlemedim daha ya.
Oli bitirdi mi Gilmore'u?
Şunu bir izleyin ya. Şunu bir izleyin.
Ya üç senedir
Bayılacaksın.
Az kaldı son sezon.
öneriyor.
Şef katılsana bana.
3 senedir öneriyor.
Şefim, müthiş bir film.
Katılsana bana. Katıl ya.
2016'da bir daha çekildi devamı, haberin olsun, onu da izle.
Katıl.
Kiminki lan bu?
Sen ne yapıyorsun Hasan ya?
Kimin çalıyor lan?
Yok benim çalmıyor bu sefer.
Benimki çalıyor ya, tabletim yok da.
<laughs> Ya.
Ben de
Tabletin yoktu ya, bu Nokia 3310'a mı geçtin?
Ulan ya.
Evet, kendimi cezalandırdım artık.
Abi yazık bu adama da yazık.
Paliye mi yazdın polifonik Aliye için?
Ben o kadar bilmiyorum abi. Çok girmesek.
Sıfır makara soruyorum. Afterlife 3. sezonu izledim mi? Son sezonu çok güzel bitirmişlerdi. Son sezonu izlemedim. Sizin toplum baskısından dolayı güzelim diziyi hiç ettiniz amına koyayım. Taşak yaptınız. Halbuki dizi ne kadar güzeldi.
Evet, biraz öyle oldu.
Vallahi güzel dizi.
Abi ben bugün ödev yapacağım. Bana katılır mısın?
Ne yapacağını anlamadım ya.
Ödevim var da.
Ne yapabilirim senin ödevinde?
Film izleyeceğim.
Bu nasıl ödev ya?
Ne güzel okullar okuyorsunuz ya siz.
Ödeve bak ya.
Abi bu çocuğu sen nereye yazdırdın? Kreşe mi yazdırdın ya?
Ne güzel okullar ya bunlar.
Ne bileyim amına koyayım. Sen hangi bölümsün ya?
Ne abi, film izleme ödevim var. Ben kültür filmi.
Hangi film lan?
Gugu.
Hugo mu?
Victor Hugo'dan mı?
Aa ben onu izledim. O çok
Bu oyun değil mi lan?
İzledin mi ya?
Evet, izledim.
Arıyorlardı eskiden telefonda 5'e 3'e falan basıyordun.
Yok oldu.
Hasan ödevin ne? Çekim hatalarını bulmak mı?
Yo normal izleyeceğim oğlum.
Ne izleyip ne diyeceksin sonra? İzledim geldim güzel film öneriyorum mu diyeceksin sınıfa? Ne yapacaksın?
Sonra bunu derste tartışıyoruz.
Analizini mi yapacaksın?
Aynen analizini tartışıyoruz derste.
Şaka gibi abi, bu nasıl bir okul ya? Ben de istiyorum.
Yağmur da okudu ya, Yağmur biliyor.
Biz de proje yapıyoruz Mami ama.
Mami bırak gel seni de oraya yazdırayım.
Olur abi valla.
Vallahi ciddiyim bak.
Üstten alayım bir sene bitireyim.
Ya kardeşim 2 sene de bitir ya.
Film izlerim ben zaten oturup.
Bir sene benden olsun amına koyayım. Yeter ki uzatma. Senden öyle bir performans beklemiyorum ki.
Niye abi, yük olmayalım ya. Yağmurdan sonra şemsiye yük olurmuş insana.
Yağmur ne alakalı?
Nereden öğreniyorsun lan bunları?
Ben ne alakalı nerede?
Yağmurdan sonra şemsiye yük olurmuş insana.
Evet. Bilmiyorsunuz onu.
Bu hiç mesaj içerikli bir cümle gibi de gelmedi bana. Dümdüz harbiden de olabilir.
Şemsi Şinasi gibi anladım ben.
Çok böyle ağır altında bir mesaj da yok.
Ne yapalım? Şemsiye mi almalım ya?
O zaman ben de sana şöyle söyleyeyim Mami'cim. Göte giren şemsiye açılmaz.
Az siktir.
Doğru, o da onu biliyorum. Duydum.
Sen bunu düşün.
Bak bunu duymamıştım.
Felsefik.
Şinasi de değişir ama.
Ben bu Gilmore Girls'ü beğenmedim Kasu abi. Ay, üstüne alınma da. Ya hiç beğenmedim.
Niye?
Yo, ben zaten çete
Prison Break izle.
Niye yapım ekibinde
önerdim ya.
Ha.
mi Kasu abi? Niye üstüne alınsın?
Yani önerdi sonuçta, üzülmesin.
Senaristlerinden biri değil herhalde bildiğim kadarıyla. Abi yarın Alper ve Vaponi kabilesiyle FIFA oynayacağız değil mi? Evet kanka, Vaponi.
Öyle bir şey olsa var ya, yani şok içinde şok olurum.
Çok iyiymiş lan.
Kesinlikle izle dediğin ama spesifik çok bilinmeyen bir dizi var mı Çağrı?
Abi yarın harbiden var mı?
Valla benim hep zaten izlediğim diziler çok bilinmeyen diziler olduğu için taşak geçiliyorum. O yüzden daha fazla taşak geçilmek istemiyorum.
Prison Break.
Bir şey sormak istiyorum Çağrı. İlk böyle hani bilincini ilk kazandığın zamanları düşün, 5 yaşını falan.
Evet.
O zaman ilk televizyonda izlediğin dizi neydi?
<laughs> Geç değil mi?
Neyi? Bilincimi ilk kazandığım zamanlar 5 mi?
Evet, televizyona baktığında...
Ne be, 17 yaşında bilincimi kazandım ben.
Hayır, yani o anlamda değil. Sonuçta yani bebekliğini hatırlamıyorsun ya.
25.
16 yaşıma kadar televizyon taşlı şeytan var dedim bunun içinde amına.
Yanlış ifade ettim belki ama ilk hatırladığın dizi ne mesela çocukken?
Bak,
Hayat bilgisi benim.
Aa evet.
Türk dizisi mi yoksa çizgi filmler falan da
Anne.
Abi, Radyodan dinliyordu bu
dahil mi?
Hayır, Türk dizisi bildiğin.
adam ilk şey olduğu zaman.
Acemi Cadı.
Çizgi film olmasın çünkü o bir sürü vardır yani.
Afacan Dönüş izliyordum. Çizgi film olmazsa o zaman ilk hatırladığım diziyi söyleyeyim. 5 yaşındayken
Türk böyle prime time.
Prime time.
Aa hepsi bir.
Ya o büyükken o.
Mesela Aynalı Tahir'di benim.
Aa.
Aynalı Tahir. Yok ben biliyorum.
Aynalı Tahir'i hatırlıyorum lan ben.
He, mesela lise defteri vardı. Kuzenler vardı galiba. O olabilir. Bildin mi kuzenleri?
Yok.
Nasıl ya yok ya? Kuzenleri nasıl bilmedin ya?
Kuzenler.
Kuzenler TRT 1'de miydi ya?
Aa,
Cousins desem peki Cousins.
Yılan hikayesi vardı.
sonradan görmüştüm, evet.
Aa, evet.
Ya Mami hönkürtme amına.
Bak bu kuzenlerimmiş pardon. Kuzenlerim miydi ya?
Çıkmadı lan kuzenler.
Ha, My Cousins yazacağım.
Tamam Çiğdem abla, ben de birazdan geliyorum.
Kuzenlerim.
Aa TRT 1'deymiş lan doğru.
Yine yanlış bir anını mı açtım? Nasıl olabilir ya böyle bir şey TRT 1'de? Allah Allah bismillah.
Hayır ikinci like selamı.
Sonradan gelen evet.
Ha evet iki tane vardı.
Direkt like selam.
Birisi Zero selam, birisi Light.
Onlar
Zero.
de.
Ben değil efendim.
Sizler
Şey vardı. Maymun Charlie. Neydi o?
Tutun.
Evet.
En iyi arkadaşım.
Oğlum Leonardo DiCaprio yok muydu bu dizide ya?
Aynen.
En iyi arkadaşım değil ya.
En iyi arkadaşım Gino'ydu oğlum.
Evet, Maymun Charlie farklı. Ha Charlie
Aa, Çılgın Bediş vardı. Çılgın Bediş.
Çiğdem
Bu vardı koçum benim.
Haftadan haftaya takip ediyor muydun böyle gününü saatini bekliyor muydun Çağrı?
Gününü saatini beklediğim benim deli gibi gününü
Oo, Adanalı İdil.
Evet.
saatini beklediğim ney vardı biliyor musun?
Aa,
Ama 5 yaşında değildim tabii ki.
Hı hı.
Okan Bayülgen ve Beyaz Show vardı. Gününü saatini beklediğim.
Evet.
Cuma cumartesileri kapatırdım yani.
Kinası yakalıyor.
Hatta cumartesi günü biz
Ha.
İyiydi.
okul kursu vardı. Hafta sonu eskiden giderdik, okul kurslarına giderdik. Cuma günü benim kafamda bir arkadaşım daha vardı. O da izlerdi. Biz onunla full böyle Beyaz Show makarası. Cumartesi günü de Okan'ı izleyip pazar günü yine aynı makaraya düşerdik yani.
Çok iyi.
Güzel günlerdi.
Evde zaten ama biraz şey değil mi? İzletmezlerdi Okan Bayülgen'i çünkü.
Evde şöyle benim ya annem izlemeyi çok seviyordu Okan Bayülgen'i ve Beyaz Show'u.
Aa,
Tabii onlarla izliyordum yani. Ondan önce de radyo dinleme alışkanlığım vardı benim.
Hmm.
Televizyon dizisine gelirsek de Koçum Benim. Bir de şey var. Lise defteri mesela. Bunları mesela bu lise defterini biraz da ablam da çok izliyordu bunları. Onun da etkisiyle izlediğim işler yani.
Çok iyiydi ya bunlar.
Tabii sonrasında da Kavak Yerleri. Programa gitmedim hiç. Zeki Kayahan Coşkun dinliyordum, evet.
Hayat bilgisi demeyenleri araya açarım ya.
Ama önceki dönemde Matrax'tan önce dinlediğimi hatırlamaya çalışıyorum. Takip ettiğim bir radyocu vardı. Ha, Serdar Gökalp vardı, evet.
Ben onun yanında çalıştım Çağrı.
Öyle mi?
3-4 sene. Hı.
Dostum, Çağrı Ergün'ün koltuğu olmak istiyorsan abone ol.